Efendim kısa bir reklam arasından sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Kadın Kolları Başkanı ve Sayın Güneş Hanım bizlerle birlikte. Başkan Gönül Ar Güngör ve Güneş Dönmez'le birlikte Afyonkarahisar'daki Milliyetçi Hareket Partili kadınların bundan sonraki vizyonunu konuşuyoruz. Bundan sonra ne gibi bir çalışma yapacak? O seçmenin gönlüne nasıl gireceklerini konuşuyoruz. Ben isterseniz Güneş Hanım'la da devam edelim. Güneş Hanım, muhakkak bir annesiniz.
Evet.
Siz ne istiyorsunuz ya da neler olabilmesi lazım? Hani biraz sonra kadınların ne istediğini, sorunlarının ne olduğu noktasında Gönül Hanım'a döneceğim. En azından girişi sizinle yapalım.
Evet. Tabii ben de bir anneyim. 3 tane çocuğum var benim de.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Bizim kadınlar olarak hedefimiz çocuklarımıza iyi bir gelecek, güzel bir ülke bırakmak.
Hı hı.
Bunun için de hepimiz, yani bütün partideki bayanlar olarak tek hedefimiz bu.
Hı hı.
Gittiğimiz evlerde, daha önceki dönemde de ben görevdeydim. Gittiğimiz evlerde 3 aşağı 5 yukarı bayanların zaten ne istediğini biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü hedeflerimiz hep aynı. Aş istiyoruz, iş istiyoruz, çocuklarımıza iyi bir gelecek istiyoruz, güzel bir ülke istiyoruz.
Evet.
Bunun için de hepimiz görevdeyiz. Tek hedefimiz bu, amacımız bu.
Hı hı.
Gönül Hanım'ın başkanlığında ev ev gezip, onların dertlerini dinleyip, mümkün olduğu kadar dertlerine derman olmak için çalışmayı düşünüyoruz. Yani tek hedefimiz bu.
Evet. Evet. Gönül Hanım, hemen yine sizle devam edelim. Muhakkak bir kadınsınız, annesiniz ki bunu ben de biliyorum.
Evet. Evet.
Allah bağışlasın, bir tane kızınız var. Ne istiyor kadınlar? Ya da şöyle uzaktan baktığınızda, muhakkak içindesiniz ama ben kendi adıma konuşuyorum. Uzaktan baktığınızda kadınların nasıl bir sorunu var? O ele pülüsü anneler, bayanlar neler istiyorlar?
Evet. Şimdi toplumun temelinin aile, ailenin temelinin de kadın ve anne olduğunun bilincindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Sağlıklı toplum olması için sağlıklı aile olması lazım. Ve bunun için de biz kadınların gerçekten bilinçli olması gerektiğini düşünüyorum. Ne yazık ki ülkemiz çok zorlu bir süreçten geçiyor.
Hı hı.
Programın başında belirttiğimiz gibi Orta Doğu'da haritaların yeniden yapılandığı, dış ne kadar komşumuz varsa hepsiyle problem yaşadığımız bir dönemde, dışarıda birçok problemle uğraşırken Ülke içerisinde de, sınırlarımız içerisinde de sağlık teşkilatının veyahut da sağlık sisteminin demem daha doğru olacak, sağlık sistemindeki sıkıntılar, eğitim sistemindeki sıkıntılar, üniversite mezunu gençlerimizin işsiz kalması, bunlar herkesten önce emin olun o kişilerin annelerini etkilemekte.
Hı hı.
Çalışıyor, didiniyor, belki eşine maddi katkı sağlamak için ek işler yapıyor, el işi yapıyor, çocuğunu okutuyor, vatana millete hayırlı bir evlat yetiştirebilir miyim diye uğraşıyor. Zorluklarla üniversiteye gönderiyor ama bunun sonrasında ne yazık ki iş yok. Biliyorsunuz bir de cümlemin başına şunu eklemek istiyorum, oradan bağlantı geçeceğim. Yerel sıkıntılar bütünleştiği zaman genel sıkıntıların göstergesidir.
Muhakkak. Muhakkak.
Dolayısıyla bu dediğimiz sıkıntılar hem yerel Afyonkarahisar'daki annelerimizin, kadınlarımızın, Afyonkarahisarlı vatandaşlarımızın sıkıntısı, hem de ülkemiz genelindeki tüm vatandaşlarımızın, başta anneler olmak üzere hepsinin sıkıntısı. Ortak sıkıntılarımız. Çocuğunu zorlukla yetiştiren anneler, babalar çocuklarına iş bulamamak derdinde. Biz bu derde derman olacağız. Vatandaşlarımızın bu derdinin tercümanı olacağız. Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve yerelde de bunun nabzını tutacağız. Yine eğitim sistemi, biliyorsunuz ki yani eğitim bir ülkenin adalet, eğitim gibi sistemleri en önemli temel taşlarıdır. Eğitim sistemiyle bu kadar çok oynanması, her bakan geldiğinde, her hükümet geldiğinde, kişiler değiştiğinde sürekli eğitim sisteminde değişikliğe gidilmesi ne yazık ki tüm insanımızı ve biz gençlerimizi olumsuz etkilemektedir. Evet. Bir ülkenin geleceği gençlerdir. Bir gencin eğitimiyle bu kadar oynarsanız olmaz. Şimdi anneler düşünüyor, gelecek sene sistem değişecek mi? Benim çocuğum 5,5 yaşında okula nasıl gidecek? Yani altyapılar yapılmadan, herhangi bir alt zemin oluşturulmadan sürekli değişikliğe gidilmesi çok büyük bir sıkıntı. Tabii bu yerelde Afyonkarahisar'ın ve Afyonkarahisar'daki annelerin derdi. Yine sağlık sistemiyle ilgili konuşacağımız zaman katkı payı yüzünden insanlarımız doktora gitmek yerine eczanelere gidip haricen ilaç alma dönemine girdiler. Yani düşünsenize bir annenin çocuğu Hasta ve sırf katkı payı veremeyeceğim diye sağlık kuruluşuna gidemiyor ama eczaneden haricen ilaç alma yoluna gidiyor. Biz bunları görüyoruz. Halkın içerisindeyiz. Bunlara birebir şahit oluyoruz.
Halktan kopuk değiliz diyorsunuz. Evet.
Kesinlikle halktan kopuk değiliz ve dediğim gibi eğer halkımızla aramızda gönül bağında bir zedelenme varsa biz bunu tamir edeceğiz ve bu gönül bağını tekrar sağlayacağız. Biz kadınların siyasette yer almasını bundan dolayı çok istiyorum. Siyaseti naifleştiriyoruz, nazikleştiriyoruz, kısır döngülerden uzaklaştırıyoruz.
Evet.
İnsanımıza daha bir anne şefkatiyle yaklaşarak dertlerine daha çok tercüman olmaya çalışıyoruz. Birebir dertlerini daha kolay anlatabiliyorlar. Dediğim gibi bir haneye girdiğiniz zaman o anne biliyor çocuğunun sıkıntısı nedir, eşinin sıkıntısı nedir? Yani bir ülke gündemi olarak işte dış politikada ne olmuş bilemeyebilir. Önemli değil. Ama bunun kendisine, onun hanesine, yuvasına yansımaları ne olmuştur? Parası nasıl değer kaybetmiştir? Eskiden iki ekmek alıyorsa şimdi alabiliyor mudur? Ya da eşi işten çıkarılmış mıdır, çıkarılmamış mıdır? Çocuğu üniversiteyi kazansa bile gidebilecek midir? Yurtlar var mıdır yeterince? Çocuğu barınabilecek midir? Bunların yani genel ülke siyasetindeki olumsuzluklar ya da olumlu ibareler her neyse hepsi en ufak birime kadar etkiliyor. Ve biz bunları dediğim gibi hane hane girerek, tespit ederek, halkımızın nabzını tutarak paylaşacağız. Dertlerine derman olmaya çalışacağız.
Ben şunu da merak ediyorum Gönül Hanım. Her ne kadar belki izleyicilerimiz kabul etmeyebilir, bayan izleyicilerimiz. Ancak şu var, beyin bilir.
Evet.
Çünkü her ne kadar belli bir grup yok, Türkiye'de kadın ve erkek eşittir dese de biraz böyle sosyal durumu zayıf olan bölgelerde genellikle beyin bilir.
Evet.
Beyi iyi mi bilir, kötü mü bilir? Kesinlikle sorgulama yok.
Yok.
Bu noktada kendinizi ifade edebilecek misiniz? Yani o beyin bilir cümlesini ortadan kaldırmak için kendilerinin de hem siyasete hem yaşama dahil olabilmeleri için ne gibi neler düşünüyorsunuz? Neler anlatacaksınız ya da bayanlara?
Evet. Ben de bir kadın ve bir anne olarak bu mücadeleyi vereceğimize söz veriyorum.
Hı hı.
Dediğiniz gibi kimse bunu tasvip etmez ama belli grupta, kısımdaki kadınlarımız
Evet. Bence bu çoğunluk. Belki sizce eşit de diyebilirsiniz ya da küçük bir zümre de diyebilirsiniz.
evet, evet aslında küçümsenemeyecek bir grup diyelim.
Hı hı.
Ben bilmem beyim bilir ibaresini çok kullanıyor. Aslında genel olarak şu an var ya toplumumuzda da hiçbir şey bilmeyen ve sadece önüne dayatma fikirleri kabul etmesi istenen bir insan portföyü oluşturulmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Yani artık kadın erkek ayrımını da geçmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Biz tüm vatandaşımızı bilinçlendireceğimizi ve ben kadın kolları olarak kadınlarımızı bilinçlendireceğimizi özellikle söylemek istiyorum.
Hı hı.
Evet, ben bilmem beyin bilir dönemi kalkmıştır. Şöyle ki az önce belirttiğim gibi ülkedeki genel sıkıntılar en ufak çekirdeğe varıncaya kadar etkilemekte.
Etkiliyor muhakkak.
Peki etkiliyorsa herkesin bir düşüncesi olup özgür düşüncesi, özgür beyanı, özgür inancı olup kendisinin de o sorunlar çerçevesinde çözüm önerisi olması lazım.
Hı hı.
Kadınlarımıza öncelikle bilinçli olmayı, her şeyden haberdar olmayı, yani az önce belirttiğim gibi bir dış politikayı her insandan bilmesini bekleyemezsiniz.
Hı hı. Muhakkak.
Herkesin eğitim durumu farklı, ekonomik durumu farklı.
Hı hı.
Yani ekmek derdiyle uğraşan, ekmek parası derdiyle uğraşan bir insanın da ben gidip de ülkede ne olmuş ne bitmiş bunlara vakit ayırabileceğini düşünemiyorum. Çünkü ruh derdi ekmek.
Onun derdi ekmek. Evet.
Ona ruhen, beynen cevap verebilecek durumda değil. Çünkü o ekmek parasıyla meşgul.
Hı hı.
Dolayısıyla ama bu genel sıkıntılar yerelde en ufak çekirdeğe varıncaya kadar etkilediğine göre diyeceğiz ki halkımıza hayır, bilinçli olman lazım. Niçin sen eskisinden daha az ekmek alıyorsun? Niçin daha çok çalışmana rağmen cebine daha az para giriyor?
Hı hı.
Niçin vergi oranları bu kadar yüksek? Niçin çocuğun istediğin okula gidemiyor, istediği üniversiteye gidemiyor?
Evet.
Niçin çocuğun barınamıyor? Sen çocuğunun bir üniversiteye gittiği zaman nerede barınacak? Bu dert içerisindesin.
Evet.
Dolayısıyla artık ben bilmem beyin bilir döneminin geçerli olmadığını düşünüyorum. Çünkü artık dünyada artık global bir mahalle.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki Amerika'da olan bir şey, Mısır'da olan bir olay bir tıkla karşınızda.
Hı hı. Evet.
Yani dünyanın bu kadar küresel mahalle olduğu bir dönemde ben artık bu kadar bilinçsiz olmayı kabul etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü çocuklarımıza her şeyden önce, kendimizden önce çocuklarımıza gerçekten rahat bir gelecek bırakmamız lazım.
Hı hı.
Düşüncelerini özgürce söyleyebildiği, demokrasi unsurlarının gerçek olduğu bir ülke bırakmamız lazım.
Evet.
Milli duyguların gerçekten yok olmadığı, milli çizgilerimizin yok olmadığı,
Hı hı.
Evet.
Milli benliğimizin yok olmadığı bir ülke bırakmamız lazım. Bu manada da biz Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları olarak İl Başkanlığımızın da bize verdiği sonsuz destek ve gayretle öncelikle kadınlarımızdan başlayarak herkesin nabzını tutacağımıza ve kadınlarımızı da bu anlamda bilinçlendirmek anlamında ne varsa yapacağımıza, aramızdaki gönül bağımızı tekrar kuracağımıza inanıyorum.
Biraz da genelden isterseniz parti içine dönelim.
Evet.
Parti içindeki siyasete dönelim. Milliyetçi Hareket Partisi'nde kadına verilen önem nedir? Sizce siz partide, ben bunu böyle sorayım, siz istediğiniz gibi cevaplayın. Siz partide istediğiniz yerde misiniz? Yani partinin kadına bakış açısı nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Milliyetçi Hareket Partisi milli unsurları sonuna kadar yaşayan ve milli mücadeleyi sonuna kadar veren bir davadır.
Hı hı. Hı hı.
Sadece parti olarak değerlendirmek bence çok küçük kalır. Bir dava olarak düşünüyorum ben bunu.
Hı hı.
Özellikle ülkemizin son zamanlarında bu geçtiği zorlu süreç içerisinde. Tarihimize baktığımız zaman da Kurtuluş Savaşı'nı gerçekten veren Türk kadını olmuştur.
Evet.
Dünyada hiçbir toplumda bu yoktur ki Türk kadını kadar mücadele veren, cephede erinin, çocuğunun yanında savaşan.
Hı hı.
Biz bu tarz insanların torunları olarak, bu kadınlarımızın, nene hatunların, kadın anaların torunları olarak hala mücadelemize devam ediyoruz.
Hı hı.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde kadına az değer veriliyor ya da yer bulunamıyor. Bunu kabul etmek istemiyorum.
Hı hı. Ben öyle bir şey söylemedim zaten. Yani.
Siz öyle bir şey söylemediniz. Toplumda böyle bir algı varsa da kesinlikle böyle bir algı yok.
Evet.
Benim şu an sizin karşınızda olmam bunun bir göstergesidir.
Hı hı. Muhakkak.
Sizin beni buraya konuk olarak davet etmeniz bunun bir göstergesidir. Milletvekili seçimleri döneminde aday adaylığımın olması bir göstergesidir.
Hı hı.
Özellikle parti teşkilatımız, inanır mısınız, kadın adaylar olması hususunda o kadar gayret ve çaba içerisindeydi ki kadınlarımıza bu tekliflerle gittiler.
Hı hı.
Bizim bu bir ekip işidir ayrıca.
Muhakkak.
Dediğim gibi ekip çalışmalarında bazen aksaklıklar olabilir.
Muhakkak.
Daha başka bir ekip daha az çalışmış olabilir.
Hı hı.
Ama genel ibareleriyle söylediğimiz zaman Milliyetçi Hareket Partisi ve özellikle şu an yerel olarak söylemek istiyorum. Aziz Aslan Beyefendi bu anlamda biz kadınlara gereken desteği sonuna kadar vermektedir.
Hı hı. Evet.
Ve açıkçası verilmesi de gerekiyor. Yani oy potansiyelinin dediğimiz gibi %50'si en az kadınlarımız.
Muhakkak.
Toplumun temelini oluşturan aile, ailenin çekirdeği de kadın, anne.
Kadın. Aynı. Muhakkak.
Dolayısıyla zaten kadınların geri plana itilmesi gibi bir husus olamaz. Geri plana itildiği zaman da Bu oy olarak da düşündüğümüz zaman, gönül bağı olarak da düşündüğümüz zaman olumsuz dönüş yapar. Kadınımıza gereken desteğin ve verilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Gönül Hanım, şöyle düşünelim. Programımızın da sonlarına geliyoruz. Şu anlamda söyleyeceğim bunu. Eğer bir mitingdesiniz, karşınızda bütün sizi izleyen hem bayan izleyicileriniz hem de erkek izleyiciniz var.
Evet.
Yani o miting otobüsünün üzerindesiniz. Buyurun, ne söylemek isterseniz hanımefendilere.
Evet. Tekrar bize verdiğiniz bu imkan için teşekkür ediyorum. Ben tüm vatandaşlarımıza, öncelikle kadınlarımız, değerli annelerimiz olmak üzere, bundan önceki dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş olsunlar olmasınlar, hepsinin kucakladığımızı, hepsinin başımızın üzerinde yeri olduğunu belirtmek istiyorum. Hepsini partimize davet ediyorum. Çünkü ülkemiz gerek dışta gerek içte çok zorlu bir süreçten geçiyor. Milli unsurların bu kadar yıpratıldığı bir dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'ne her zamankinden daha fazla ihtiyaç olduğunun bilincindeyiz. Bu sorumluluğun farkındayız. Dolayısıyla biz, tekrar altını çizerek söylüyorum, hiçbir şekilde ayırt etmeden, herhangi bir ayrıma gitmeden, eğitim olsun, kültür olsun, cinsiyet olsun, daha önceden partimize oy vermiş olsun olmasın, tüm vatandaşlarımızı aynı şekilde kucaklayacağımızı bir kez daha bildiriyoruz ve hepsini bekliyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Güneş Hanım, sizin de isterseniz son cümlelerinizi alalım.
Evet.
Sizi çok fazla konuşturmadık ama özür dileyerek sizden neler söylemek isterseniz birkaç cümlede sizden alalım.
Olsun. Estağfurullah. Gönül Hanım'a ilave olarak ben de çocuklarının geleceğini düşünen, ülkesini seven, bir şeyler yapmak isteyen bütün bayanları partimize davet ediyorum. Hepsini yanımızda görmek istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir imkan sağladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, sevgili izleyiciler, bu haftaki Söz Hakkı programında kadınlarımıza söz hakkı sunmaya çalıştık. Mikrofonlarımızı onlara uzattık. Bu manada da Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Kadın Kolları Başkanı Sayın Gönül Ar Güngör ve Güneş Dönmez'le birlikte Türkiye'de kadın olmayı konuştuk. Türk kadının siyasetteki yerini, olması gereken yerleri konuştuk. Anneyi konuştuk. İnsanların artık ben bilir, ben bilmem, beyim bilir o kompleksinden çıkmaları, herkesin söz hakkı olduğunun bilincine varmalarını konuştuk. Bu akşamlık bizden bu kadar. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum.